Merhabalar. 11 Mart günlerden Perşembe Şanlıurfa yarış tahminleriyle karşınızdayız. Uzun zamandır Şanlıurfa'ya tahmin vermiyordum. Yarın vermek istedim. Programda hoşuma gitti. Bakalım neler yapacağız. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Yorumlarıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Oldukça az bir sayımız kaldı. Hedefe ulaşacağız. 1500'e gidiyoruz. Bunları belirttikten sonra yorumlarıma geçeceğim. Yedili Plase'nin ilk ayağında mesafe 1904 yaşlı Araplar maiden bir yarışta karşı karşıya gelecek. Ben sizlere burada bir banko ismi önereceğim. 10 numaralı Tektaşoğlu. Start problemi var bu ismin. Ama ben yarın kazanmasını bekliyorum. Hüseyin Altınkılıç idaresinde. Sizlere banko olarak önereceğim. Olur da start problemi olur diyorsanız 2 numaralı Dizdarefe'ye dikkat edin. Evet, altılının ilk ayağına geldiğimizde ise mesafe 1900, handikap 15 bir yarış. Dişilere ait. Benim buradaki favorim 7 numaralı Nazar Naz olacak. Sizlere ekstradan önereceğim. Bu tip mesafeleri sever, etkili koşacağına inanıyorum. Daha sonra 3 numaralı Özlatika Necmi Altın idaresinde. Necmi Altın esasında son 1-2 aydır öyle çok formda değil. Formsuz gidiyor ama yarın etkili bir yarış yapacaktır. Ve 2 numaralı Izlı Zeliş'e de dikkat diyorum. Ben burayı 7-3-2 olarak geçeceğim. Evet, altının ikinci ayına geçtiğimizde ise şartlı 5-1 yarış, 4 yaşlı Araplar mesafe 1200'de yarışacaklar. Ben sizlere buradan ekstradan 5 numaralı Hetbe diyeceğim. Kazanmasını bekliyorum. İlk rakibi 3 numaralı Gündüz Kral olacaktır. Ferit Yardımcı idaresinde. 8 numaralı Siverekan'a dikkat edelim ve 12 numaralı Anabella diyeceğim sizlere. Bu 4 isimle burayı geçebiliriz diye düşünüyorum. Evet, 4. günün 3. ayına geldiğimizde ise 1400 kum handikap 17 bir yarış. Benim buradaki favorim 5 numaralı Hacivat olacak Menderes Avşar ile. 6 numaralı Kırma'ya dikkat edelim yarın için, yarın özelinde. Ve 8 numaralı Alankoz. Bu üç ismi ayırmayacağım ben. Yarın etkili bir yarış bekliyorum. Şanlıurfa'da 2 yarış gördü. Son 2 yarışı Urfa'da 3-2 gidiyor. Yarın kazanabilir. 8 numaralı Alankoz. Dikkat. 2 numaralı Karacakurt ve 3 numaralı Tilki. Yeterlidir. 9 numaralı Kara Turbo geniş oynuyorsanız ve 12 numaralı Şehzade'ye de dikkat edin derim. Evet, günün 4. ayına geldiğimizde ise günün en zevkli koşusu olacak. Kısa vadeli bir yarış Şanlıurfa Veteriner Hekimler Odası koşusu, mesafe 1400. 1 numaralı Roto Finish kazanıyor. Mesafe uzasa da kazanıyor, kısalsa da kazanıyor. Etkili yarışlar yapıyor. Ama tabi burası Urfa, ne kadar güvenebiliriz? 1 numaralı Roto Finish kuponlarımızda yalnız bırakabiliriz. Rakipleri var ama bizim de belli bir bütçemiz var.
Ben yalnız bırakma taraftarıyım. Gelirse gelir, gelmezse yapacak bir şeyimiz yok. 1 numaralı Roto Finish. Yoksa yanına 5 tane isim sayacağım burada size. Uçacak gidecek kuponumuz, gerek yok. Evet, günün 5. ayına geldiğimizde ise Maiden bir yarış, 4 yaşlı Araplar mesafe 1900'de yarışacaklar. Ben burada ters bir isme yöneleceğim. Burada Kerim'im, 7 numaralı Kerim'im kazanabilir. Çok doğal ama ben burada Yoldaş gibi bir isimle anne baba bir kardeş. Yoldaşan gibi bir isimle anneden kardeş olan 10 numaralı Uzayan'ı sizlere banko olarak önereceğim. İlk yarış Ankara'daydı. Daha sonra Adana'ya gitti. Adana'da yarışlar gördü. Biraz ara verdi. Urfa'da şöyle söyleyeyim, idman pistinde gerçekleştirdi. Ali İbrahim Akkaya eşliğinde 1000'i 1.17 içerisinde koştu. Bakalım yarın neler yapacak. Ben risk aldım. Kalitesine inandığım bu ismi 10 numaralı Uzayan'ı yazında Ankara'da görebileceğimiz bir isim. Ankara, İstanbul gibi yerlerde. Meydan atı olduğunu, buralarda olacağına inanmıyorum. Kaliteli bir isim. Mesafede 1900. Ben yarın kazanmasını bekliyorum. 10 numaralı Uzayan'ı sizlere banko olarak öneriyorum. 86 günlük arasına rağmen. Evet, günün son ayağına geldiğimizde ise mesafe 1200. Yine burada ben arası olan bir ismi önereceğim sizlere. 11 numaralı Starlord kazanmasını bekliyorum. Rakip saysam 5 tane isim sayarım size burada. 1 numaralı Umbara Mustafa Kemal Kumbasar ile 2 numaralı Şahin Ter, 4 numaralı West Grove. Bu kadar sayayım ama ben kuponumda 11 numaralı Starlord'u yalnız bırakma taraftarıyım. Benim Şanlıurfa değerlendirmelerim bu şekilde. Herkese bol şanslar. Yazdığımız ganyan olsun.